Yine yeşillendi fındık dalları, yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak yarın halları, acep ne olacak yarın halları. Yine yeşillendi fındık dalları, yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak yarın halları, acep ne olacak yarın halleri. Bravo gençler, çocuklar, evlatlar, geleceğin mirasçıları, canlarım, bir tanelerim, bir tanelerim. Ordu'dayım. Karadeniz'in aslan evlatlarıyla birlikteyim. Şu anda su sporları ile ilgilenen, daha doğrusu bir sürü sporla ilgilenen gençlerimiz var, çocuklarımız var. Hepsi birbirinden pırıl pırıllar. Yanımızda hocamız var. Hocam sizi şöyle biraz yanımıza alabilir miyiz? Şu anda burada neler yapılıyor? Birincilikleri olan, şampiyonlukları olan gençler var. Çocuklar, ben biraz komik oldum ama idare edin. Benim bu entarilerim olmadan olmaz. Ben böyle şort mort giyinemem. Giyinmeyeli de bayağı oldu. Niye güldün?
Karadeniz'desiniz, şortla işiniz yok zaten. Siz bu sporu yapıyorsunuz. Siz bu programı yapmanız gerekiyor.
Oh seni yerim. Oh ay evet işte konuş ya, anlat ya. Bak bana gülüyorlar şimdi.
Siz bu programcı olduğunuz için siz doğrusunu yapıyorsunuz. Şimdi sizi denize de sokacağız zaten.
Allah'ım neler olacak başıma, neler gelecek. Olsun ya, böyle komik değilim değil mi?
Yok yok, komik değilsiniz.
Ama gülüyorsun bak, gördün mü?
Bıyık altından gülmeler olur ya.
<laughs> Canım benim. Evet, işin şakası bir yana. Gençler iyi misiniz öncelikle?
Evet.
Hepinizi çok iyi gördüm maşallah. Hepinizi seviyorum. Şöyle kocaman bir iyiyim duyabilir miyim?
Çok şükür.
Hadi bir hep birlikte 1, 2, 3, iyi. Evet, iyisiniz. Hocam merhabalar, isminiz?
Merhabalar, Savaş Özcan, ben Ordu Büyükşehir Belediyesi kano antrenörü.
Hı hı. Hocam burada gençler, çocuklar neler yapıyorlar?
Şimdi burada gençlerimiz yaz aylarında özellikle diğer branşlardan da sporcularımız bizimle beraber kano dersine katılım sağlıyorlar.
Hocam kano ne demek?
Kano tek kişiyle yapılan, bunların iki kişilik ve dört kişilik olanları da var ama biz burada K1 şeklinde olan kanolarımızı kullanıyoruz.
Burada yaz sezonunda deniz kanolarımızda, buradaki tesisimizde antrenmanlarımızı yapıyoruz.
Çocuklar tek başlarına bunları kullanıp gidiyorlar değil mi? Kürekle çeke çeke.
Evet, kürekle beraber çeke çeke gidiyorlar.
Çeke çeke gidiyorlar işte.
Buradan zaman zaman açılıyoruz rıhtım tarafına doğru. Durmuş.
Karadeniz, Ordu kıyı zaten deniz harika buralarda hocam. Çocuklar da bu konuda çok avantajlılar. Peki burada kano dışında ben mesela şimdi adı neydi bebeğim?
Benim adım Eda.
Eda'cığım sen öyle mi?
Bedensel engelli yüzme. Milli takım.
Aa öyle
Milli takımda
Evet.
mi?
sporcumuz.
Maşallah maşallah Eda'ma.
Evet.
Eda ben kano mano bilmem, yüzmeyi bilirim de beni böyle kanoya koyarsanız ben ölürüm. Gerçi can yeleklerim var.
Can yeleğiniz var, bir şey olmaz.
Aynen bir şey olmaz. Buradaki en önemli nokta bence can kurtaran.
Can kurtaran.
Evet.
Can kurtaranımız nerede? Alkış gelsin çocuklar.
Evet.
Bravo!
Hemen alalım sizi şöyle.
Bravo! Bravo! Can kurtaransız olmaz. Can kurtaran da maşallah kovboy gibi. Oo, çekilin yoldan vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar, eski kovboylar. Merhabalar can kurtaran beyefendi.
Merhabalar efendim.
İsminiz?
İsmim Cevat, soy ismim Çiçek. Burada can kurtaranlık görevimi yapıyorum.
Ay ne güzel bir işiniz var.
Arkadaşlarla birlikte sağ olun, sağ olun.
İşin şakası bir yana. Çok önemli.
Evet.
Sizin işiniz çok önemli. Hayati risk taşıyor çünkü su, ateş şakaya gelmez değil mi?
Evet. Evet.
Burada sizin için önemli durumlar nelerdir, neler yapıyorsunuz? Aslında sizden önemli bilgiler almak lazım. Gençler, su sporlarıyla uğraşan çocuklar nelere dikkat etmeli? Çocuklar hep birlikte dinleyelim olur mu? Çok önemli bilgiler verecek şimdi bize abimiz. Suda belki unuttuğunuz bilgiler olmuş olabilir.
Sen söyle hocam.
Su çok tehlikeli, dikkatli olmak lazım, bilinçli olmak lazım. Neler yapmamız lazım? Şu anda tam yaz sezonu, Türkiye'nin dört bir tarafında, Ege'de, Akdeniz'de herkes denize giriyor. İşte sulara, havuzlara giriyorlar.
Evet.
Nelere dikkat etmek gerekiyor? Değil mi? Bir sürü bu konuyla alakalı ana haberlerde boğulmalar duyuyoruz. Rabbim kimsenin başına vermesin. Nelere dikkat etmeliyiz? Bu şu anki konuşmamız benim için çok önemli. Buyurun.
Evet. İlk önce bizim burada altın kuralımız can yeleğimiz oluyor.
Evet, bu olmazsa olmaz.
Biz evet, olmazsa olmazımız can yeleğimiz. Dalgalı havalarda burada zaten denize çıkmıyoruz. Koy içinde antrenman yapıyoruz.
Hı hı.
Çıktığımız zaman da hocamla birlikte botta biz eşlik ediyoruz.
Hı hı.
Uyarılarımız da şöyle olması lazım. Can kurtaranların olduğu yerde yüzmeli vatandaşlarımız.
Şimdi Karadeniz'in suları hırçın derler.
Evet.
Yani bir de sığ değil, bir anda derinleşir Karadeniz.
Evet. Derinleşiyor. Evet.
Ne zaman dalga geleceği belli olmaz.
Belli olmaz. Evet.
Kafası esti mi dalgalanır, durulur vesaire.
Gelir.
Özellikle Karadeniz'de can kurtaran olmanın bence çok zor olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, doğru. Evet.
Burada siz nelere dikkat ediyorsunuz? Hani dalga olan günlerde mi dikkatli oluyorsunuz?
Biz çok dalga, evet, olduğu günlerde zaten plajı kapatıyoruz.
Hı hı.
İnsanları, vatandaşları sokmuyoruz dalgalı günlerde.
Hı hı.
Olursa zaten mantarlar var orada, görmüştürsünüz. Mantarları geçirmiyoruz zaten vatandaşlarımıza.
Hmm. Peki burada hiç başınıza bir şey geldi? Bak çocuk sordu. Mantar ne demek? Ne dedin oğlum? Gel.
Ne olduğunu
Anlat gel.
Gel, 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 gel.
Eray gel.
Sen öne gel. Sen.
Mantar hani...
Bir dakika dur oğlum. Mantar ne diyen sen misin? Mantar ne diyen kim?
Ben söyledim ben.
Burada Eray Bey.
Mantar ne mi dedin?
Mantarın ne olduğunu biliyorum ama bir anda oralarda mantar olduğunu duyunca şaşırdım.
Ha. Tamam.
Mantar ıslandığımızda kurulanmadan öylece durduğumuzda oluşan patojen türüdür.
Ne türüdür oğlum?
Patojen bir tür bakteri.
Bakteri hocam doğru mu söylüyor?
Hastalık olan mantarı tabii hastalık olan mantarı anlatıyor şu an. Eray çok hijyenik bir sporcu. Çok dikkat ediyor.
<laughs>
Elimizi ayağımızı kurulayalım diyor.
Ay yerim seni. Hocam şimdi o mantar dediğiniz şey o hani sınırı koydu.
Evet, sınır önlem amaçlı.
Önlem amaçlı sınır. Evet.
Oğlum bak, hocanın bahsettiği mantar hani o sınırı koydukları o göstergenin olduğu duba gibi şeyler var ya. Onlara mantar diyorlar. Senin bildiğin mantar başka bir şey. O ayakta çıkan hastalık galiba, değil mi?
Sadece ayakta çıkmaz.
Nerede çıkar?
Aynı zamanda domateslerde, küvetlerde ve ellerimizin parmaklarında da çıkar.
Doğru söylüyorsun çocuğum, aynen.
Evet.
Bir de şöyle bir mantar var. Böyle alıp yediğimiz mantarlı tavuklu sos. Of çok güzel olur değil mi? He, adın ne?
Adım Eray. Bu arada şu mantarlar deyince aklıma bir de bazı mantarlar zehirli değil mi?
Evet, o bak çok önemli bir konuya değindin Eraycığım. Mantar her yerde toplanıp yenmez oğlum.
Evet.
Bunu bilmek lazım. Bunu bilir kişilerle toplamak lazım. Bence biz şehirde yaşayan insanların toplamadan bu mantar yemek istediğimizde satın almamız gerekiyor. İşte, değil mi?
Bence de.
Doğrusu bu. Biz şimdi gitsek mesela sen mantarın zehirli olup olmadığını anlar mısın? Ben anlamam. Sen de anlamam.
Ben bunlar hakkında çok da fazla şey bilmiyor olabilirim ama yine de zehirli olmayan bir mantar türü biliyorum.
Hangisi?
İstiridye mantarı.
Aferin oğluma, aferin, bravo.
Alkışlayalım Eray.
Bence de.
Bravo.
Eray çok.
İstiridye mantarı hakkında bize bilgi ver Eraycığım.
İstiridye mantarı hakkında bilgi veriyorum. Zehirli olmadığında başka bir şey bilmiyorum ki.
<laughs> Bol bol istiridye mantarı yiyebiliriz değil mi?
Yiyebiliriz ama ben hiç bulmadım da görmedim.
Hiç görmedin mi?
Hiç görmedim.
<laughs> Ay canım benim.
Bahar'ım, Fatih Mehmet Japonya'dan da bizi izleyecekler mi diye soruyordu.
Eray. Nereden bizi izleyecekler oğlum?
Japonya'dan.
Niye Japonları çok merak ediyorsun? Neden? Onlara benziyorsun diye mi böyle çekik çekik? Bak, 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 bak görsünler seni teyzelerin.
Çöllerde de izleyecekler mi?
Amcaların bak, abilerin, teyzelerin görsünler seni. Japonları çok mu seviyorsun?
Evet.
Bim bam bam çatlasın düşmanlar.
Ama Japonya ile iki tane bilgim var.
Ne var?
Japonlar dünyanın en akıllı insanlarından biridir.
Başka?
Ve Japonya'ya iki tane nükleer bomba atılmıştı. Atom bombası o.
Aa, bu çocuklar çok fenalar ya. Vallahi gündemi takip ediyorlar. Sen ne çok şey biliyorsun ya. Seni yerim. Artık internet var değil mi elimizde?
Evet.
Dünya elimizde. Açın okuyun öğrenin yahu. Değil mi kardeşim? Ben biliyorum diye şaşırmayın desene. Sen bunları nereden öğreniyorsun? Televizyondan, internetten değil mi oğlum?
Pek çok yerden öğreniyorum.
Evet, yani ben biliyorum diye niye şaşırıyorsunuz? Siz de açın televizyonu izleyin de haberleri izleyin de sosyal medyadan gündemi takip edin de değil mi? Dünyada ne oluyor diye bakmak lazım oğlum.
Bence de.
Bence de. Hocam şimdi burada birincilerimiz var. Arkadaşımız şöyle şöyle yanımıza alalım hocam.
Bedensel engelli basketbol takımımızda yine bizim Süper Lig'de olan bir takımımız.
Birinci mi?
Biz geçen sene birinci ligden şampiyon olarak sadece 20 maçta bir yenilgiyle şampiyon olduk.
Ha, maşallah.
Bu sene de Süper Lig'de iyi bir performans gösterdik.
Hı hı.
Zaten 3-4 senedir Süper Lig'deydik. Sadece 2 sene önce bir talihsizlikle düştük ama geri çıktık. Şu an halen Süper Lig'deyiz.
Aferin. Bravo.
Bir de U23 Genç Milli Takımındaydım geçen sene. Bu sene de U22 için Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyorum.
Canım maşallah, sana adın ne?
Abdülkerim Gökbür.
Abdülkerim. Hani derler ya sevgi engel tanımaz.
Evet.
Bir insan bir şeyi yapmak istesin, gönül versin. Hiçbir şekilde engel tanımıyorsun değil mi?
Evet.
Spor güzel bir şey. Hayatınızda ne olursa olsun spora önem vermek lazım.
Evet.
Hem gelişmek adına hem sağlıklı yaşam adına. Neler söylemek istersin? Buradan senin sesini duyan bir sürü insan var. Evde umudunu kaybetmiş, morali bozuk, ne yapacağım diye düşünen bir sürü insan var. Onlara neler söylemek istersin?
Sporun engel tanımayacağını, spor insanlara üst moral olacağını düşünüyorum. Yani ben spor yapmadan önce, yani bundan 6 yıl önce başladım ben basketbola. Yapmadan önce sürekli okul evdi yani hayatım.
Sıkılıyordun değil mi?
Sıkılıyordum ama spor sayesinde ülke gezdim. Çoğu şehri gezdim Türkiye'nin.
Ya ne güzel.
Yani çok güzel yani. Aslında insanların spora bağlanmasını, herkesin bir dala değil, herkesin seveceği bir dala.
Bravo.
Zaten çok sayıda spor dalı var.
Çok
Tekerlekli sandalye basketbol oynamak isteyen veyahut engeli hangi spora uygunsa bütün engelli kardeşlerimize, abilerime spora davet ediyorum.
canım. Canım. Canım, canım ne güzel konuştun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi hocam kızlarımız var tekvando. Benim babamın evde bizim bir albümümüz var hocam.
Tekvando Ebrar.
O albümde hep babamın tekvando fotoğrafları var. Gençken tekvando ile uğraşmış. O yüzden ben tekvandoyu hani babamdan dolayı çok merak ederim. Ama kız çocuklarının tekvando yapması benim için daha ayrı bir özellik taşıyor.
Evet, kesinlikle.
Bu konuyla alakalı benim kızlarım neler söyleyecek bir tane merhabalar.
Merhaba.
Birinciliğiniz mi var efendim?
Evet, Türkiye üçüncülüğüm de var. Okullar Türkiye üçüncülüğüm.
Maşallah, ismin Ebrar.
Ebrar.
Tekvando nasıl bir spor?
Tekvando bir dövüş sanatı. Aslında savunma sporu.
Dövüş mü? Heh, ben şöyle gel. Gel hayatım.
Ben bir kumse çizebilir isterseniz de.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben kızlarımı bir yanıma alayım. Dövüş sanatı dedi. Bir dakika, ben dövüşmeyi öğreneyim bir hocam. Kızlardan öğreneyim. Gel canım, elime. Buyurun.
Bir dövüş sanatı aslında tekvando. Bir savunma sporu aslında.
Tamam.
Biz öyle çok sadece savunmak için yapıyoruz bu tekvando sporunu. Çok öyle dövüş sanatı ama savunma sporu aslında.
Peki neden tekvando? Basketbol değil, voleybol değil, boks değil.
Küçük yaşlarımda tekvando gördüm. Hani sadece o yüzden tekvando yani.
Peki sizin isminiz ne?
Ben aslında judocuyum. Adım Deniz.
Hı hı.
Bu sporu küçüklüğümden beri yapıyorum.
Judo ne demek? Ben bilmiyorum vallahi.
Judo aslında sandığınız gibi böyle vurmalar alakası yok aslında.
Tekvando mu?
Tekvando dediğinizde insanların genellikle aklına vuruş teknikleri gelse de judo bir savunma sanatı. Aslında bir Japon sanatı.
O da tekvando gibi bir şey.
Evet ama hiçbir şekilde rakibe vurma değil, daha çok çekme, itme, çökme hareketleriyle rakibi yenme.
Peki siz şimdi ikiniz burada tekvando yapabilir misiniz?
Hayır, yapamayız.
Hayır.
Neden?
Biri tekvandocu, biri judocu.
Farklı sporlar.
Kimse. Farklı bir spor.
Ha.
Ama Ebrar Hanım bize bir gösteri yapabilir. Kısa bir gösteri. Bir pumse çizer misin?
Ha, o harikasın.
Ebrar'cığım.
Yani çizerim.
Buyurun efendim. Bravo. Kuku fuku. Böyle böyle yapıyor. Ay canım benim ya. Evet, judo ile tekvandonun farkını buyurun hanımefendiciğim, siz de bir görelim.
Bizde tekli olmuyor. Yani tekli gösterebileceğim herhangi bir şey yok.
Nasıl yani? Gel beraber yapalım.
Yok.
<laughs> Olmuyor mu?
Karşılıklı olan bir spor olduğu için
Tamam, ben durayım, sen teknik göster, olmaz mı?
pek uygun olacağını düşünmüyorum yani.
Atma falan olduğu için savurma
Evet.
Nasıl atma?
falan, da var judo branşımızda.
Hem de karşı tarafın da kıyafeti olması lazım.
Ha, ya ben bu judoyu bir türlü göremeyeceğim, öyle mi? Neyse tamam o zaman pek zorlamayalım. Tekvando için teşekkür ederiz. Kunku funku.
Kunku funku. Ha? Bunun bir lafı var herhalde. Böyle hani böyle yaparken öyle
Yok, bizde yok.
Tekvando ayak demek, kuon yumruk demek, doğuda iyi ve doğruya giden yol demek.
hu hu.
Ben aynı zamanda tekvando antrenörüyüm.
Öyle mi? Ay hocam ne güzel bilgi verdiniz.
Evet, evet.
Ha, kickbox'ı tabii ki çok çok mutlu olurum.
Yani çok,
Buyurun, siz, birinciliği var mı gencimizin?
evet var.
Merhabalar, İsminiz?
Merhabalar, Efe Akçay ben. 19 yaşındayım.
Maşallah.
Büyüklerde Dünya Kupası'nda üçüncülüğüm var. Gençlerde de Avrupa üçüncüsüyüm.
Kickbox'a.
Evet, kickboksta. Aynı zamanda Türkiye'de de derecelerim var birden fazla.
Ay maşallah oğluma ya, bravo. Peki kickbox'u ben bu spor dallarını hala hocam karıştırıyorum. Tekvando'yu da babamdan biliyorum işte o askerlikten önceki fotoğraflarından, albümlerde çok olduğu için. Basketbolu, voleybolu ayırt ediyorum, futbolu ayırt ediyorum ama işte bu kickbox işte ne bileyim bu judoymuş bilmem neymiş ayırt edemiyorum çünkü sporla pek alakam yok, öyle bir vaktim de yok. Keşke yapabilsem. Ha bir de şeyi biliyorum hocam, pilates.
Pilates.
Evet, her kadın gibi pilatesi biliyorum. Bir de sahil şeritlerinde ara ara yürümeyi biliyorum. Buyurun efendim kickbox için.
Ellerini verelim.
Bravo! Alkışlıyoruz. Hadi o zaman artık su sporları zamanı. Ben can yeleğimi giydim. Herkese can yeleği var.
Evet.
Hocam ben ne yapacağım ben anlamam vallahi kanoda.
Şimdi hep beraber sizinle beraber biz bota çıkacağız. Can kurtaranımız eşliğinde sporcularımızı, kanolarımızı alacağız. Bir ordu turu yapıp geleceğiz inşallah.
Hadi o zaman ordu turumuz başlasın.
Turizminin göz bebeği Ordu'dayım. Şu anda teleferikle Boztepe'ye çıkacağız. Ordu'nun tüm güzelliğini hep birlikte göreceğiz. Hadi o zaman teleferiğe binelim. Yerli ve yabancı turistlerin göz bebeği burası. Bakalım Ordu nasıl? Nasılmış? Ha? Fındık dalları yine yeşillendi. Fındık dalları zaten hep yeşildi. Fındık dalları acep ne olacak? Fındık dalları. Acep ne olacak yarın halleri? Acep ne olacak yarın halleri? Ordu'nun güzelliklerini hep birlikte görüyoruz. Karadeniz'in o masmavi suları, gökyüzünün güzelliği, doğanın güzelliği. Bir başka, Karadeniz bir başka. Sizler de gelin dünya gözüyle bu güzellikleri görün. Ben bayıldım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ben gözlerimi alamıyorum. Sizler de gelin dünya gözüyle bu güzellikleri görün. Ben bayıldım. Teleferikle Boztepe'ye çıktık. Çıkar çıkmaz hemen bir Karadeniz yazması bağladım başıma. Burada yerli ve yabancı turistler geziyorlar, doğayı izliyorlar, kafeler var, restoranlar var. Bir gününüzü geçirebileceğiniz aktiviteler var ve tabii ki alışveriş yapacağınız, Karadeniz'e, Ordu'ya ait bulabileceğiniz envai çeşit ürün var. Gördüğünüz gibi alışveriş yapıyorlar. Şurada bir fotoğraf çekinme mevzusu var. Bakalım onlar ne yapıyorlar. Ben de çekinmek istiyorum. Poz vereyim mi?
Ay tabii ki de.
Gel gel. Merhaba.
Merhabalar.
Hadi çekinelim. Merhaba, nereden geldiniz?
Tokat Erbaa'dan geliyoruz.
Tokat'tan geldin.
Evet, Tokat'tan geldim.
Ay ne güzel. Peki Ordu'ya niye geldiniz? Şöyle alayım sizi.
Ordu'ya gezmek için geldik.
Siz eşiniz mi?
Eşim evet.
Bu da oğlan.
Oğlum.
Gel bakalım oğlan. Ah aman şeker oğlan. Yandım şeker oğlan.
Program yapıyordunuz.
Evet izliyorsun. Ah canım benim, ne güzel.
Evet, izliyorum arada. Rastladıkça çalışıyorum da.
Nerede çalışıyorsunuz?
Tekstilde çalışıyorum ben.
İsminiz ne?
Nagihan Nişancı.
Nagihan. Buyur abi gel gel gel. Şu gözlüklerini bir çıkart da Nur Cemal'i bir görelim yahu.
Ha, gidelim mi? Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ordu'ya hafta sonu için gezmeye mi geldiniz?
Evet, gezmek için geldik.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Yok, ilk defa geliyorum.
Nasıl buldunuz peki?
Çok beğendim.
Değil mi? Ben de bayıldım vallahi.
Evet.
Peki denize falan girme fırsatınız oldu mu?
Yok, henüz olmadı, yeni geldik.
Ha, yarın da buradasınız.
İnşallah.
Peki neler yapacaksınız? Tokat da yakın buraya Erbaa, değil mi?
Evet, yakın çalıştığımız için.
Ancak sabah gelip akşam dönüyorsunuz.
Küçük de evet, aynen öyle oluyor.
Ah ne güzel. Abi, abi tamam. Hadi görüşürüz. Sizi orada bırakmayalım. Sonra Bahar yüzünden kavga ettin deme. <laughs> Evet, yabancı turistlerimiz de var. Hello.
Hi.
Hi, how are you?
I'm very good. How are you?
Ben de iyiyim. Abi isminiz? What's your name?
My name is Rashid. Rashid Khan, yes.
Rashid.
This is my wife, Samra.
Ha, eşiniz.
Samra,
Samira gel gel.
come, come.
Come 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 Samira come. Samira gelmiyor. Kızınız mı?
This is my daughter, Samiha.
Ha, Miha.
Samiha.
Samiha.
Yes.
Come come Samiha come. Samiha, how old are you?
I'm 12.
12, 12 yaşında. You?
I'm very young, only 40, 40.
<laughs> Çok mu yaşlısın?
<laughs>
<laughs> Where are you from?
I'm from Pakistan.
Pakistan mı?
Yes, yes.
Ana neyse ben bu kadar İngilizce konuşabilirdim. Onu da konuştum. Tercüme ediyorum. Pakistan'dan gelmişler. Eşi ve kızı var yanında. Ben bayağı yaşlıyım diyor. How old are you?
40, 40. Yeah, zero.
44 0.
Yes, yes.
Yani 44. Yani 44 yaşında. Ordu nasıl?
Ordu is beautiful.
Beautiful.
Yani, I know çok güzel.
Very very good. Çok güzel.
<laughs> Yes.
<laughs> Peki Ordu pideleri, pide.
So, <laughs> Pide, Ordu Pide is very good.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
Çok güzel.
Ordu Beach, the Black Sea is very good.
Evet.
And my kids, my wife, everybody loves Ordu.
Ordu'nun denizini çok beğendik diyor, sahili çok güzel diyor, biz ailece bayıldık diyor. Peki bu kadar İngilizcem var ya, bana yardım edecek kimse yok mu? Ancak bu kadar konuşabiliyorum. Ne zaman geldin Pakistan'dan?
I don't know what you say.
Vallahi ben de seni anlamıyorum işte.
I came 1 week, 1 week, 1 week before.
Ha, yes. Ha, bir hafta oldu geleli. Ha.
I went to Trabzon.
Ha, Trabzon'a da gittin.
I went to Uzungöl Lake.
Uzungöl'e gittin.
Uzungöl Lake, beautiful, one of the best places.
Beautiful. Hı hı.
And then we came here to Ordu and
Hı. Peki Giresun'a gittin mi? Giresun.
Giresun. No, we did not go to Giresun.
Ordu, Giresun, Fındık, fındık.
Ah, we went to which Fındık?
Fındık?
Yeah.
Aa, fındığı bilmiyor.
<laughs>
Bir avuç fındık getirin şuradan. Var mı arkadaşlar?
Ah, Akamoi. Akamoi Lake, yes. We went to Akamoi.
Fındık. Yedin mi fındığı? Fındık.
Ah, Fındık, Ordu?
Evet, Ordu.
Ah, Adana Kebab, Adana Kebab, Ordu Pide, Ordu Tosto.
Adana kebap yedin ha. Ordu pidesi. Ordu tostu.
Beautiful.
<laughs> Very very good.
Very, very tasty. Very, very.
Pakistan nasıl bir yer?
Bu adam Türkçe biliyor. Vallahi bizi kandırıyor. Ne desem anlıyor gerçekten. Beden dilinden. Evet, fındığımız geldi. Fındık.
Okay.
Tut abi. Heh. Adınız neydi? What's your name?
Rashid.
Raşit abi bak. Fındık bu. Do you know fındık?
Ah, yes, I know. Very good.
Very good.
Last night, me and my wife had this. Very good.
Ne diyor? Ha, geçen gün yedin.
Yesterday, yesterday, yesterday.
Evet. Güzel.
Güzel.
Güzel. Yenge gel, sen de gel gel.
Aja, aja, Sabra, aja.
Ha. Gel gel Semra gel Semra.
Samiha, Samiha come.
Semiha gel. Semiha fındık.
Try it.
Do you know fındık?
Yes.
Ye fındık ye. Fındık ye. Oo. Gel come come.
Yusuf, Süleyman,
Süleyman gel. Oo fındık fındık.
Fındık,
Fındık. Çok sağlıklı ne demek Emre?
Çok.
Very, very healthy.
Very healthy. Ah, yes, very healthy, yes.
Very important in Karadeniz, in Ordu, in Giresun.
Very important. Yes. Thank you very much. Appreciate. Thank you very much.
Thank you very much. Yeah.
What's your name? What's your name?
Bahar.
Bahar. Thank you very much.
Bahar Kapıda. Kanal 7.
Okay.
Turkish Channel. Kanal 7.
Ah, Kemal 7.
Kanal 7.
Kanal 7.
Aman karıştırma bak, Kanal 7 Kemal değil.
Okay.
Kanal 7.
Kanal 7.
Evet, Kanal 7.
Kanal 7.
Bahar Kapıda.
Bahar Kapıda.
Evet, şimdi kameralara şöyle söyleyelim. Bahar Kapıda izleyicilerine selam ediyorum.
Selam ediyorum.
Hayır. Bahar olmadı abi, hepsini tam söylemen lazım.
Ah.
<laughs> Vallahi bu adam Türkçe biliyor gerçekten. Ya da birbirimizi iyi anlıyoruz. Beden dili diye bir şey var gerçekten.
Bahar Kapıda izleyicilere çok teşekkürler. Herkese selam ediyorum.
Yes.
Ordu çok güzel, Türkiye çok güzel. Herkese buralara gelmeli.
Türkiye'yi seviyorum.
Türkiye'yi severim.
İyi ki Türkiye.
İyi ki Türkiye.
Bravo.
Pakistan zindabad. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Thank you very much.
Teşekkür ederim. Thank you, thank you.
Thank you very much. Sağ olun, elhamdülillah. Vallahi Fındık'ı da tanıttık ya. Bilmiyordum. Ne biz Pakistanlı. Bilmez tabii. Olsun, öğrenmiş oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.